Selamlar. Bugün Cumartesi Pazarı'ndayız. Cumartesi Pazarı nerede? Lara'da, Şimol'e yakın bir alanda. Buraya Şirinyalı Pazarı da diyorlar. Bir sürü isim var. Cumartesi Pazarı, Lara Pazarı, Şirinyalı Pazarı. Ama konum belli. Yine Instagram'da öne çıkarılanlar da sizin için konumlu kısmını ayarladım. Şurada GoPro'mu oturtacağım alan. Bugün komşularımla geldim pazara. İnşallah güzel çekimler yaparım sizin için. Hadi gidelim. Evet, Şirinyalı Pazarı'na giriş yapıyoruz. Bu bildiğimiz sosyete pazarı. O ismini kullanmış mıydım hatırlamıyorum. Ama bugün sizlerle sosyete pazarındayız. Şimdi hemen komşularımı bulmam lazım. Neredeymiş bizim kızlar? Sarsıntı varsa şu an çok özür diliyorum. Evet, buldum komşularımı. Şimdi onlara doğru ilerliyorum.
Ne yaptınız, aldınız mı?
Evet. Evet, burası ne kadarmış? 20 TL'ymiş. Karıştırmaya başlayalım bakalım.
Anne siyahını bul anne. Siyahını istiyorum.
Abla şuraya bir bak. Abla kaliteli markalı abla.
Evet. Şimdi burada en dikkat etmeniz gereken yer defolu olup olmadığı. Ama bu tezgaha daha önce de geldim. Çok defolu ürünleri yoktu. O yüzden bence tercih edilebilir. Biraz şöyle geçelim sizin için.
Çok geniş. Al telefonu koyalım mı? Onun böyle pazarı da yok telefonu.
Ay bir de kazak bakıyor ya.
Nasıl buldum ama sana Bershka'ları?
Ya. Belçika'dan mı? Hollanda.
Abla koş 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 koş. Abla bitiriyoruz abla, yetişen alıyorum abla. Abla 20 liraya. Zara, Kutu, Mango 20 liraya.
Ödül. Hoppa. Ödül bir tane de şöylesi vardı ama.
Evet, yardımlaşma çok önemli gençler. Böyle birbirimize atıyoruz ki herkesler bulsun.
Bir tanem şuna baksana.
Hemen şöyle bir marka, şöyle bir ürün. Ya işte bunları böyle büyük büyük paralar vermek yerine pazarda uygun almak bana her zaman mantıklı geliyor. Evine gider yıkarsın. Herhangi bir deposu yoksa bence çok güzel. Şöyle taytlar üstüne tunik bari giymek isteyenler, sevenler bence gayet uygun ürünler. Şurada yine markasını kesmişler. Büyük ihtimalle büyük markalar buralara ürünlerini böyle vermek istemiyorlar. O yüzden markaları kesiliyor diye düşünüyorum ben. Markası da olsa söylerdim size ama bu da böyle. Şimdi hemen böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burası böyle çalışan bir sistem. Öyle tek tek bekleyeceğimiz önümüze gelecek yok.
40 lira abla onlar.
Abla abla karıştıralım alalım abla abla. Hay çenem kopsun. Aa, bakın.
Look out for Chinar, yeah? Çınar, tell me. I don't know. We need to look for him. Yeah?
Hemen şöyle bir geçiyoruz. Pardon pardon pardon. Hemen geldim.
Yeah, his dad said he's here somewhere.
Şöyle bir şey buldum.
Şeylerden var. Acaba oradaki ürün mü bunlar ya?
Hey. Lustrin diye bir markaymış. Böyle bir şeymiş arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Hulya'nın ürünleri. Bakın Hulya da burada.
Deneyelim mi?
İnşallah çevre sesini çok almıyordur. Hep beni alıyordur, hep beni alıyordur ya Rabbim. Bir de kendi kendine konuşan bir deliymiş gibi görünüyorum şu an büyük ihtimalle.
Fatma koptu. Seninki uyandı.
Yine Addax'ın bir ürünü. Şöyle görebilirsiniz.
Abla koş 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 koş.
Canım. Aa. Ama şöyle bakabilirim. Şöyle gösterirsem. Böyle bir ürünü bulduk arkadaşlar. Bakın bakayım. 20 liraya bunu alabilirsiniz.
Güzel güzel. Bak ben mavinin şeyini buldum bak.
Ne güzel.
Beğendin mi?
Güzel. Şöyle göstereyim.
Büyük mü ama?
Aa, bu zaten salaş duracak bir şey. Esbeden. Daha ne olsun?
Güzel değil mi?
Aynen. Aa, biraz daha karıştıralım.
Hı, karıştıracağız mı? Bulabiliyoruz değil mi Havacı?
Ha? Evet. Çok iyisiniz.
Baksana ama hava.
Hı.
Bulamadım ben.
Sen nasıl bir şey arıyorsun ama Gülcancığım?
Bilmiyorum, ben sade bir şeyler arıyorum. Elbise tarzı olabilir. Salaş tunik tarzı olabilir.
Burası tamam. Burada geçen haftalarda hırkalar vardı aslında. Onlar nereye gitti?
Bu annem için çok güzel.
Bu ne Bella'nın?
Bilmiyorum markasını ama güzel dokusu. Ney mi?
Kalın triko şeylere bakmıyorum ya.
Şöyle. Şu MS Marks and Spencer mıydı?
Abla şuraya bir bak abla, 20 liraya bayanlar.
Bilmiyorum ki.
Abla kaliteli marka abla.
Ha tamam. Cahilliğim şu an.
Abla kazaklar, ceketler, hırkalar, yelekler, elbiseler 20 liraya. Abla dünya markalarından kampanya abla 20 liraya.
Karıştıralım abla, abla, abla karıştıralım abla. Tamam.
Ben daha ailemin yanına gidelim.
Hadi gidin bakayım.
Hatta iki tane şey buldum burada. 20 liraya parçaları çok ucuz. İki tane, hatta Özgür'e bir tane sivit buldum.
Abla seçerek alalım bayağı. Kalite burada bayağı.
40 lira dedi. Abi dedim indirim yapamaz mısın dedim. Yapamam dedi. Şimdi daha ucuz bir yer bulursam onu arayacağım. Dedim abi dedim yok dedim kardeşim hediye alacağım bunu indiremezsin dedim. O etiket fiyatını görmüyor mu dedi. Sinir oldum, oradan almadım. Şimdi kendime bakıyorum, Özgür'e de bir şey alacağım giderken. Eli boş gitmiyor. Baba işte dolaşıyor.
Bu güzelmiş bu arada ya. Ama bu hafta bir şey almayacağım. Kendime söz verdim.
Seçelim alalım bayanlar. Kampanya burada bayan.
Aa, trendyol ürünü gördünüz mü arkadaşlar?
Abla, abla şuraya bir bak abla.
Belki siz görmüşsünüzdür bunu internette. Ben hiç denk gelmedim. Böyle oluyor bakın. Tezgah.
Şöyle 20 liraya.
Şöyle. Böyle çok da benim tercih etmeyeceğim ürünler ama belki tercih edecek birileri olabilir. Bu şekilde. Yine şöyle. Na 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 na
Bir geçsin abla.
na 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 na. Şöyle. Şöyle elbiseler var. Birazcık bana modası geçmiş hissettiriyor buralar. O yüzden çok tercih etmediğim şeyler ama tercih edecek birileri olursa 20 liraya böyle bulabilirler. Benimkisi tamamen rehberlik hizmeti arkadaşlar. Şurasını fark ediyorsanız burası da 60 lira. Bir mont tezgahı. Nasıl şeyler var? Bakın böyle şeyler var.
Erkek için.
Şöyle bakın. Şöyle bir şey var. Nasıl? Kotonun malı. Ensi var iki.
Pardon, pardon, pardon. Sisline'ın bir ürünü var bakın yine.
Oğlum biz seni İngilizce tercüman olarak eleman almadık.
Fiyat söylerim. Fiyat söyler satarım. Güzel bu.
Evet, iki bu da.
Alalım bayağı. Seçelim alalım bayağı.
Zorlamaz, anladın mı?
Kalite burada.
Abla şuraya bir bak abla. Kaliteli markalı bayanlar.
Sıra var diyor.
20 liraya, 20 liraya. Ne alırsan 20 liraya abla.
Ah, pardon, pardon. Adamın ayranını döküyordum. Başlarına da çok kötü şeyler gelecek. Reyon. Şöyle bir şey var. Oo. Bunu geçen hafta denemiştim ben. Bak bu da güzel. Böyle. Hemen şu tarafa geçelim. Pardon, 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 pardon. Aa, bir tane daha bir şey buldum. Yine kotonun malı. Şöyle. Hemen şöyle geçelim. Birkaç bir şeyler görüyorum. Onları da size göstereceğim. Neden göstermeyeyim yani. Şöyle bir şey var. Oo. Aa, bak bu güzelmiş. Kaktüs marka. 60 liraya.
Bir şey değil. Onun Yusuf dayısının oğlu mu, amcasının oğlu mu? Bu adama bile bana işinde adam işi öğrendi.
Hemen bunu deneyeceğim şimdi.
Senden öğreniyor, sana yol veriyor.
Bayanlar, abla, bayanlar şuraya bakar mısınız abla 20 liraya.
Uuu, güzelim ha.
Elbiseler 20 liraya abla. Elsiz, Zara, Kutum 20 liraya. Abla koş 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 koş.
Bura bayağı.
Ben o kadar hain biri. Yusuf bana kumaşın yerini de gösterdi. Gel ben sana alayım dikeyim de dedi. Bu senin yaptığın malı. Aynı yerden kumaşı alırım, aynı paraya ucuz fiyata.
Evet, iki. Bay bayan karışık. Hı hı. İçinde bay ürünü de var, ben gördüm. Arkadaşlar alma hizmeti yapmak lazım buralarda lütfen. Birbirimize yardımcı olalım. Pazar yerlerinde birbirinize giysileri atın ayrıca.
Şimdi birazcık daha ilerleyeceğim. Bakın. Şimdi bak, bunu gelip tercih etmezsin ama gelip tercih edecek insanın kotondan almasına buradan alması bana daha mantıklı geliyor. Yani ben mesela bu renk bir şey tercih etmem ama tercih edecek insan vardır illaki. Diyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Nasıl?